Merhaba arkadaşlar, Spawn Monstre Gaming T R'den herkese merhaba. Yepyeni bir seriye daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kitli Hunger Games oynuyoruz. Başladı.
Evet.
Oyun.
Allah Allah sızla.
Allah.
Allah.
Hello.
Allah, dalın dalın dalın. Lan.
Abi, abi de aşağı.
Ya.
Iron, ay, elmas, elmas zırh buldum. Elmas zırh.
Helal.
Oo, kimsin oğlum sen? Kral okçusun bir de. Yürü yürü.
Abi patlatmıyor ki şu an. Ya, oo.
Neredesin?
Yayı Seni gördüm Aykan.
Gençlik size iron zırhım var.
Aykan seni gördüm.
Ben de seni gördüm.
Ve kan
Kanka uy. Tamam. A- abi tamam.
Abi, abi herkes sana da bakıyor.
herkes ben team.
Aynen, sana herkes şey yapıyor şimdi.
Abi biz şimdi koruyalım
Yavşıyor.
Ya millet bana.
yani seni.
Millet yavşıyor. Yemiyor şimdi.
Aykan team dedi. Şey yazalım, bi- biz bunu alırız lan. Bana da kılıç
Aynen.
Ok.
Ok de ok de sen de. Biz üç misliyiz.
Ok. Abi Kaan dur. E,
Bekle kanka. Ee,
Ya oğlum. Ya buzdolabı mı?
Kerem lan belanı.
A, K, S.
Ne haber iskeleton kanka? Ah seni öldüreceğim mi?
Oğlum
Geberirsin öyle.
Dur gel gel.
alalım şunu ya. Olmaz mı böyle?
Neredesin? Abi alırız lan.
Aynen abi sana yani ben arkasındayım abi.
Ben alacağım abi, ben alacağım.
Abi siz alırsınız, ben patlatırım bunu.
Allah.
Aynen la, patlat. Da bekle, burada çok adam var, çok riskli.
Abi ama az okum var. altmış dört tane okum var biliyorsun değil mi?
Evet patlatırım ki oğlum ben bunu. İlk üç hafta patlar bu zaten.
Bekle abi, başlasın.
Abi bir tane oyun seti var arkada gördünüz mü?
Nerede?
Evet ben gördüm.
Şuradan geçti.
Ben onu alırım, patlatırım onu ben.
Abi bekleyin, ben burada pusuya yatıyorum şu anda.
Abi pusuya yatmamız gerek.
Abiniz yok atıyor. Kaan nerede pusuyor?
Migu'yu al, ilk Migu'yu alalım. Abi üstten he sensin Kaan.
Eve, eve gel, eve gelin.
Vallahi çok güzel. Pusu yat.
Eve gel. Ay, Ali.
Abi ben evde değilim. Ben şu evin yukarısında şeydeyim. on saniye kaldı. Oku çekeyim ben de. Şurada bir adam var onun.
Abi.
Anne sakın telefonu açma sakın.
Bekle, başladı.
Patlattım şerefsizi.
Ya!
O adam, aldım bir tanesini.
Ya Aykan!
Oha yaktı beni. Yakıyor lan. Geberin.
Aykan beni öldürdün.
Yavşak koç.
Önümden çık.
Beni öldürdü çocuk ya. Gıcıklık olsun.
Arena altıya gelin. Arena altıya gelin.
Abi videodayız şu anda, geride kalmışsın.
Abi ne yapayım? Tamam benim internet işime gidebilir.
Gıcıklık olsun diye öldürüyor ya.
Gençlik benim internet işime gidebilir.
Çocuk gıcıklık olsun diye öldürüyor ya. Bak vardı ya.
Abi, abi sana niye vurayım?
Aykan videodan sonra görüşeceğiz sen.
Sen benim önümden çekemedin ki.
Bu arada bir seni gördüm. Diamond zırhlı. Senin zırhını almış. Aykan sen çıktın mı?
Ay, benim internetim şu an.
Kadir oha senin zırhını almış abi. Sadece diamond zırhını.
Abi arena şeye gelin. Ee, tamam tamam videoyu bitir. Arena şeye gelin.
Evet arkadaşlar, çok kötü bir video oldu ama.
Evet arkadaşlar. Six. Kötü oldu. Arena six'e gelin. Six.
Kan kan eh, çatıda bir adam var, onu al.
Aynen, alabileceğim bakalım, bekle.
Abi alman lazım, o süper.
Kaan dur. Dur ben izleyeyim. Seni de izleyeyim. Neredesiniz siz? Arena kaçtı?
Arena üç. Ben vallahi Kaan'ın yanındayım abi.
Abi bakın ben Migu'yu almıştım ben. Ay Migu'yu alamadım ben.
Abi. Abi arkadan adam geliyor.
Arena
Arkadan adam geliyor.
Arena üç neredesiniz siz?
Abi.
O
Abi
O adam
benim öldü.
vuruyorlar sana.
aldı. Evet arkadaşlar, çok kötü bir video oldu ama herkese iyi günler, iyi oyunlar.